Safa Diş Kliniği'nden herkese merhaba. Diş hekimi Yücel ben. E, bugünkü konumuz çocuk, e, çürüyen çocuk süt dişlerinin tedavisi. Bununla alakalı ne yapabiliriz? Genellikle e, diş fobisi hani e, yetişkinlerde de var e, yaygın olarak. Çocuklarda bu handikapa dönüşmemesi adına e, genellikle biz bilinçli sedasyon ya da genel anestezi altında e, çürüyen dişleri tedavi ediyoruz. Biliyoruz ki bizim süt azı dişlerimiz çok önemli fonksiyon açısından, estetik açısından. Aynı zamanda doğal rehber e, görevi gördükleri için. E, genellikle çok e, harap olan e, dişler olduğu zaman çekim endikasyonu konulduktan sonra da e, farklı koruma, koruyucu yöntemler var. İşte sabit yer tutucu, hareketli yer tutucu e, benzeri tedavi seçenekleri var. Bunlara geç kalınmadan e, mutlaka bir an önce yapılması gerekir. E, genel anestezinin avantajı şu: tek seferde ve çocuk herhangi bir ağrı duymadan bu tedavilerini yapma şansına sahip. E, ikincisi de çocukta tedavi esnasında herhangi bir ağrı ya da e, müsaade etmediği zaman, korktuğu zaman bu bundan sonraki süreçte de onun için hep böyle bilinç altında handikap olarak kalacak, travma olarak kalacak. Bunun önüne de geçilmiş olmuş oluyor. Yani e, böyle seçenekler var. E, kesinlikle aksatmamak lazım. Gerekli koruyucu tedaviler, e, restoratif olsun, işte endodontik tedaviler olsun, amputasyon dediğimiz tedaviler mevcut. Çok harap olmuşsa dişler, e, paslanmaz çelik kronlar var. Eğer dişler çekilecekse, artık yapılabilecek bir şey yoksa, bu tip durumlarda da yine e, ortodontik problemler olmasın diye kesinlikle bir an önce ya, sabit yer tutucu ya da hareketli yer tutucu yapılması gerekiyor. E, lütfen buna dikkat edelim. Herkese iyi günler.